KAÇUV Umut Elçileri UmutSürsün diye koşuyor. Bu sene hayatımızda pek çok şey değişti. Yine de hiçbir şey iyilik peşinde koşmamıza engel değil. 7-8 Kasım'da İstanbul Maratonu sanal koşularında iyilik peşinde koşacağız. Eğer sen de KAÇUV Umut Elçisi olarak bizimle iyilik peşinde koşmak istersen yapman gereken çok basit. Hadi başlayalım. Önce maraton.istanbul adresine gir ve İstanbul Maratonu'na kayıt ol. Koşu kaydını tamamlarken koşu mesafeni seç. Ardından ipk.adimadim.org adresinden İyilik Peşinde Koş profilini oluştur. Önceden oluşturduğun bir profilin varsa sadece girişini yap. Yardım projesi kısmında KAÇUV'un Umudum Eğitim Projesi'ni seçerek kampanyanı oluştur. Sosyal medya hesapların WhatsApp ve mail yoluyla çevrendekileri kampanyandan haberdar et. Umudun çoğalmasına destek ol. Koşu gününden önce Sweaters app'i cep telefonuna indir ve koşmaktan en keyif aldığın parkuru belirle. Semtinde sevdiğin bir rota veya evine en yakın park gibi. E tabi bu arada ısınma antrenmanlarını yapmayı da sakın unutma. İşte hepsi bu kadar. Hadi sen de KAÇUV Umut Elçisi ol. Adımların tedavi gören çocukların eğitim umuduna dönüşsün.